Baş.
Hello. Gene makyaj yapacağım. Primer sürdüm. Gene videoyu başlatmayı unuttum. Primer. Hayır. Ee, ee, hocam. <laughs> Gelsene böyle ya.
Geleyim.
Oturdun kaldın orada. Koltukla bütünleştin. <laughs> Orayla.
Ne yapayım? Yapacak bir şey bulamıyorum.
Bugün tanışma hikayesini anlatacağım.
Hı.
<laughs> Saçma sapan bol aksiyonlu falan filan. Şako. Biz tanıştık. Çerkez abazalar genelde birbirini çok tanıdığı için. Daha önce de konuşmuşuz. Buna istinaden dayanarak bana D M attı. Ondan sonra ben de cevap verdim. <laughs>
Ama öyle olmadı o.
Neyi nasıl olmadı?
İlk önce hik- hikayemi beğendi.
E işte hikayesini beğendim.
O da
O da mesaj attı. O da.
o da
Ondan sonra ben de cevap verdim. <laughs> Ondan sonra on bir. Şaka.
patladı gitti.
Ya bir dur, <laughs> öyle değil.
Evet sen.
Öyle olmadı.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra biz arkadaşlar görüşmeye başladık. Başlangıçta kimsede öyle bir niyet yok çünkü. Dur şey kontrolümü bulamadım. Ha. Ondan sonra dedik ki buluşalım. O dönemde işte annem hasta falan. Evden çıkamıyorum. Anne bakın kim gelmiş. Ondan sonra dedim ki arkadaşım gelecek. Onu da al gel madem. Ama Nurgül vardı değil mi sen geldiğinde evde?
Yok, onu alıp almaya gittim ben.
E işte Nurgül aldı geldi. Ama nereden bilsin biz ailecek evde oturuyoruz. Ama bir de şöyle bir şey var. Biz Çerkez abazalarda hani sevgili de olsak, arkadaş da olsak hani kız erkek fark etmez. İstediğimiz şekilde kalabalık cömür cemaat oturabiliyoruz. Hani bu büyüklerimizde de böyleydi. Anne babalarımızda falan. Her neyse bu geldi. Oturduk çay may yaptık. Nurgül de kurabiye yapmış. Onu yeriz içeriz falan filan diye düşünerekten. Oturuyor, bakıyor, televizyon izliyor. Halıya falan bakıyor. Annem de buna bakıyormuş. Annem de sırıtıp oturuyor bunlar. Her neyse işte bir de bizim bir Yusuf Selim'imiz var, canım bacımız kardeşimiz.
Şimdi Maykop'ta okuyor.
<laughs> Aynen şimdi ana vatanda üniversite okuyor. Ondan sonra dedi ki bu da dedi televizyon izlemeye mi geldi falan filan. Neyse annem babamla salonda oturuyor. Amerikan mutfak salonunda. Biz de <laughs> mutfakta oturuyoruz. Kart falan oynuyoruz. Ondan sonra birisi geldi. Abim. <laughs> Evet, abim geldi. Ondan sonra da hep beraber oturduk, cümbür cemaat oynuyoruz falan fistan.
Ondan sonra biz dedik ki e madem bu kadar iyi anlaşıyoruz. Hani Çerkez Abazalar da birbirini sever zaten. Dedik ki neden olmasın?
üç dört gün sonra.
üç dört gün sonra değil.
Hı.
Bir ay sonra falandır.
Yok.
O kadar o kadar hızlı mı?
Size geldikten size geldikten üç dört gün sonra. Ben hafta sonu geldim.
O kadar hızlı.
Perşembe günü hatırlıyorum.
Hı hı.
Öyle olduydu.
Bu ne hız ya?
Ama yani bir ay falan birbirimizi tanıyorduk öncesinden.
Ya işte bir ay falan konuşmuşuz öncesinde.
Ha, öncesinden konuştuk.
Bir ay sonra falan buluşma kararı almışız vesaire vesaire. Ondan sonra ben ne yaptım? Kaç ay çıktık biz?
İki ay Mart beşte ayrıldık.
İki ay çıktıktan sonra ben bundan ayrıldım. Annem kızdı. Dedi ki neden? Dedim böyleyken böyle detay vereyim mi? Neyse eksimi unutamadım carçurt falan filan bunu söyleyerek ayrılıyorum bir de. Yüzsüzlüğe gelin. Pudramı almadım ya. Çantamda pudram var. Dur şu eğilip alacağım. Kusura bakmayın. Aldım mı yoksa?
Bu ne?
Evet onu arıyorum. Ondan sonra işte on ay falan biz hiç görüşmedik. Ondan sonra ben de zaten ben bunaldığım bir zaman dua ediyorum. Hani Allah'ım hayırlısı değilse olmasa falan namaz kılıp dua edip yatıp kalkıyorum falan. Terk edildim. Ondan sonra böyle bir mutluluk geldi, bir huzur geldi. Ondan sonra yine yılbaşı gecesi falan kuzenimde kalıyorum. Diğer kuzenimle de görüntülü falan konuşuyoruz. Konu Enes'ten açıldı. Dedi ki niye ayrıldın ki öyle bir çocuktan falan filan. Git dedi mesaj at. Ondan ikisi benim kanıma girdi. Ben mesaj attım. Ondan sonra dedik ki evlenmeyeceksek barışmayalım zaten. Tamam hadi ben bir hata yaptım sen beni affediyorsun ama biz evlenmeyeceksek affetme. Bunu hatırlıyorum dediğimi çok net.
Evet. Zaten benim görüşmeye başladık ilk bir iki ay, iki ay senin sürekli bir şey o.
Benim yüzüme bir şey oldu. Burada bir çizgi var. Işıktan mı acaba? Neyse. Ondan sonra biz barıştık. Ondan sonra dedi işte evlenme teklifi edecek. Biliyorum. Aldığı yüzüğün resmini falan da attı. Onu da biliyorum. Her şeyi biliyorum. Diyorum ki yüzüğümü ver, yüzüğümü ver, yüzüğümü ver. Yüzsüz gibi yüzük istiyorum falan.
Bir ay geçti falan.
Bir ay geçti bunun üstünden.
Güzel.
Zorla kendime evlenme teklifi ettirdim. Sözde bizim planımız sevdiğimiz arkadaşlarımız yanımızda olacak. Ara sıra bir de kontrol eder misin videoyu çekiyor mu ya? Öyle bir problemi var bunun. Ondan sonra işte oturuyoruz kafede. Yine Selim var.
Bunu dışarı gönderdi bu. Masanın altından şöyle. Benimle evlenir misin yaptı. Heyecandan eli ayağı titriyor. Ben dedim evet. Ondan sonra dedik ki hani bizim düşüncemiz hani annem hala yaşıyorken görsün. Ama bir yandan düşünüyoruz ayıp olur mu? Babam ne der? İnsanlar ne der? Hani buna mı kaldı şimdi hani koca derdine mi düştün muhabbeti olsun da istemiyorum. Ama bir yandan zaten aklım Enes'teydi. Öyle barıştık zaten. Özledim özledim diye barıştık biz. Ondan sonra işte dedik nasıl diyeceğiz nasıl diyeceğiz falan filan diye düşünürken çok sevdiğimiz bir ablamız babamla konuştu. Normalde hani biz bu şekilde istemiyorduk hani annem o durumdayken. Neyse işte babamla konuşuyor falan, babam da anneme bahsediyor.
O zamanlar anne yoğun bakımda yatıyordu.
Annem yoğun bakımda yatıyor, konuşamıyor, hareket edemiyor. Ailesi hastasıydı annem. Hani gözleriyle tablo yaptık, alfabetik tablo, onunla anlatıyor falan filan. Annem de hani olur demiş, hani annem zaten öleceğini biliyordu, bilinci açıktı her zaman. Başına ne geleceğini, hastalığı falan her şeyi biliyor her neyse. Annem de diyor ki olur hani göreyim. Birinden birinin evlendiğini göreyim en azından falan. Ee, barıştıktan üç ay sonra biz nişan yapıyoruz.
Hayır, üç ay değil.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Nisan yirmi yedi.
Nisan yirmi yedi, Ocak, Şubat, Mart, Nisan dört, beşinci ay Mayıs'a girerken.
üç ay. Mayıs'a tamam öyleymiş işte. Ondan sonra gene annem yoğun bakımda. Annem bir buçuk sene yoğun bakımdaydı bütün süreçte. İşte görüntülü falan konuşuldu, edildi. Aile arası nişan yapacaktık. Hani çok kişiyi davet edemedik. Çok üzüldüğümüz oldu yani. Ondan sonra düğün zamanı geldi. İşte ya bir de şeyi de anlatayım.
Telaşlar.
Böyle çeyiz meyiz alındı falan fistan ama bizde mesela gelin ev düzmeye gitmez. Ayıptır. Çerkezlerde, Abazalarda böyle. Abazalarda öyle mi bilmiyorum ama Çerkezlerde öyle. İşte ev düzlüyor falan filan. Biz bir yandan annem fotoğraf istiyoruz. Fotoğraf çekiyoruz, atıyoruz, gösteriyoruz falan. Her gün zaten yoğun bakım annemin yanına gidiyorduk. Her neyse işte mutlu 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 falan. Normalde hani biz evlen hani düğün olana kadar e, benim anne babam damatla yüz yüze gelemez. Hani sevgiliyken bile evime oturup oturmaya gelebiliyordu. Ama hiçbir şekilde yüz yüze gelmemeleri gerekiyor ayıp olduğu için.
Balkonda oturuyoruz, odada oturuyoruz. Babam geliyor.
Ha, evet hani babam evden evden giderken diyor ki hani arkadaşların gelsin oturmak istiyorlarsa ben gelirken ararım diyor hani. Gelmek istiyorsa gelsin arkadaşın oturun görüşün falan filan diye. <coughs> Babam geldikçe kaçıyor, balkondan atlıyor, bir şeyler yapıyor. Şey sanki bilmiyormuş gibi odaya falan kapatıyoruz, saklıyoruz sözde ama babamın her şeyden <laughs> haberi var. Ondan sonra ben de çok geç saatlerde dışarı falan da çıkmıyorum. Ben neredeydim ya? Konudan konuya atlıyorum. Her neyse anlatacağım. Hızlı çekmeye çalışıyorum videoyu.
Ya asla baş başa olmadık. Hep yanımızda biri.
Ya evet, asla baş başa olmuyoruz. Hani çünkü hani hem dinen bizim inancımıza göre yargılamayın, ben Müslümanım. Ee, hem de bizim örf adetimize göre hani kız ve erkek asla baş başa oturmaz. Her zaman yanında birileri olur. Yani bizim örf adetimiz bu şekilde. Hep böyle kalabalık ortamlarda falan. Ben normalde de çok fazla dışarı çıkabilen bir insan değilim. Ama hani bunaldığımız ettiğimiz için hani çok fazla dışarı çıkamam derken çok geç saatlere kadar dışarı kalmıyordum. Annem hastanedeyken babamla bunalıyoruz diye hani rahattık yani o süre dışarı çıkma konusunda. Dedik köyde eğlence var. Abazaların tası mağaraları vardı böyle çok.
Tasım mağara değildi o.
Tası mağara değil miydi o?
Bayram görüşmesi.
Ya bayram muhabbetiymiş. Ama böyle masa kurulur. Tam bir eğlence ortamı. kırk beş elli kişi. Herkes oturur, sohbet, muhabbet. İşte oyun falan yaparlar. Eğlenceli ortam. Sen niye beni patileyip duruyorsun arkada ya? Dikkatimi dağıtıyorsun. Al git babana. <coughs> Ölüyorum bir yandan. İşte bizi de Enes'in kuzeni alacak. Onları bekliyoruz. Saat oldu on bir on iki. E ben zaten on iki birde eve döneceğim. Dedim ki baba hani anca geldi. Hani şöyle birde ikide falan gelsem olur mu dedim. Kaç kişi var orada dedi. Dedim otuz beş kırk kişi çok rahat var. Sabaha kadar otursan da olur o zaman dedi. Anahtarı dışarı koyuyorum falan filan. Öyle bayağı eğlenceliydi ya. Ne anlatacaktım?
Sonra işte düğün zamanı geldi. Düğün oldu.
E işte he şey şöyle şunu anlatıyordum.
Telaşlar falan.
Hani anne baba görmez ya evlerine kadar. Ay. Annem isteyince de kıramadık. Nişandan sonra ikimizi de görmek istedi. Gittik falan.
Düğünden hemen sonra.
Düğünden sonra da gittik, nişanlıyken de gittik ya.
Ha, evet nişanda da gittik. Düğünden sonra da.
Düğünden sonra da işte normalde yoğun bakım hani özel kıyafetlerle girilmesi gerekiyor. Ve entübe hastaydı annem de. Neyse doktorlar da sağ olsun, hemşireler doktorlar o kadar iyiydi ki nişanda görüntülü aradılar ettiler yasak olmalarına rağmen.
Düğünden sonra giderken rahat et, ettirdiler bayağı çünkü.
Evet, düğünden sonra da işte gelinlikle görsün falan filan diye. Aldılar sağ olsunlar, işte gittik gelinlikle falan gördüm mördü. Ondan sonra işte düğünden on beş gün sonra vefat etti. Ve bizim doğum günlerimiz de aynı gündü. İkimizin de yedi Eylül'dü. Aynı gün aynı saat doğduğumuz söylüyor anneannem. Annem de kaçındaydı? altı Ağustos'ta vefat ettiydi.
Hayır, evet altı oldu.
altı Ağustos'ta. Unutmam ki.
Aa, annemden on beş gün sonra, düğünden de tam bir ay sonra yirmi bir Ağustos'ta da babaannem vefat ediyor.
İki hafta arayla. on beş gün arayla.
Hı hı. Öyle bir süreçten geçtik falan filan. Bugünlere geldik işte çok şükür.
Mutluyum.
Allah bozmasın.
Allah razı olsun.
Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Daha ne olsun? Başka konu?
Tam tamına on dört ay oldu.
Ay, ortalığı yıkıyorum. Başka ne anlatayım? Başka, başka ne anlatabilirim size? Aa!
Soruyorsun da onlar cevap veremiyor şu anda.
Evet.
Onlar neyse.
Neyse, bir dahaki konuyu yorumlara yazın. <laughs> O zaman sen fikir ver.
Hı hı.
Ne anlatabilirim başka? Bir şey gitti ama. Çantama giriyor. Ne anlatayım başka?
Bilmiyorum benim. Biliyorsun öyle şeylerde biraz <coughs> özürüm var.
Ya bu arada ben çok böyle sosyal bir insanım. Çok aktif. Enes'in yanında.
Ben evcimem.
Enes benim bildiğim hep böyle bir evcimendi. Hani ben de geziyordum, tozuyordum diyordu da. Bana denk gelmedi. Hani hep beraber gezip tozuyorduk oysa onunla da oturuyorduk yani. Ay. Ondan sonra en yakın arkadaşımla uzaktan akraba çıkıyorlar. Nurgül'le.
Evet.
Of, Nurgül'le nasıl tanıştığımı da anlatmıştım galiba. Ya anlatacak bir şeyim yok benim ya. Ben çok boş yaşıyormuşum. Kaç dakika oldu ki video? <laughs> Ben de eyeliner bile çekmedim.
Keseriz arada bazı yerleri.
Ya kesecek yer yok ya. Ben kesmeyi sevmiyorum videoları, uğraşamam. Olduğu gibi direkt lambadan akıtacağım arkadaşlar. Ay. Bir saniye, gözümü oyuyorum da. Aa, Allah'ım güzel olmuş bu arada.
Hı hı.
<laughs> Ee,
Eyeliner.
bir de Abazalarda çok sevdiğim bir şeyden bahsedeceğim. Bir Çerkez olarak Abazaları bu kadar sevmem normal mi onu bilmiyorum ama.
Niye öyle diyorsun?
Bilmiyorum, daha samimi geliyorlar. Linçlemeyin lütfen beni yakın çevrem. <laughs> Daha bir samimi geliyorlar ya. Böyle sohbet, hani samimiyet. Hani sizin köydekiler olsun mesela. Aslı'yı kaç kere gördüm? İki kere gördüm.
Hı hı.
Hani tası mağaradan tası mağaraya, düğünden düğüne falan görüşüyoruz çoğuyla. Ama hepsiyle sanki böyle çok yıllardır, uzun zamandır tanışıyormuşum gibi. Onu çok sevdim. Ve kimse bana gelin gözüyle bakmıyor. Herkes böyle sanki Enes'i damat almış gibi. <laughs>
Bu sadece orası için değil, benim ailem için de öyle.
Ya işte.
Kimse gelin gözüyle bakmıyor. Burada ben de aynı şekilde damat gözüyle bakılmıyorum.
Ya biz çok premium insanlarız bu konuda.
Aa, bu sefer dağılmadı eyelinerım ama yüzüme bir şeyler bulaştı.
Sim mi bulaştı?
Ya, sim değil ya. Siyah siyah noktacı bir şeyler var. Bu arada bir şey uydurmaya çalışıyorum, bir dakika. <laughs> Bu arada <laughs> çayım var.
<laughs>
Havalar çok kötü arkadaşlar, grip olmayın.
Dikkat edin.
Aa, bak kablolarla oynuyor kedi.
Gelmedi. Gelmedi bizim hala yakacağımız odunla devam ediyoruz.
Bu arada köyde yaşamak çok güzel falan filan diye bir video attım. Güzel, cidden güzel ama kış geldi mi işte orada bir illallah ettiriyor.
Biraz uğraştırıcı. Uğraş.
Her gün ev mi temizlenir? Bu kadar pislik çıkar mı sobadan ya?
Demek ki çıkıyor olmuş.
E çıkıyor. Bütün hani köyde yaşayan bütün kadınların tek derdi soba. Bu yüzden kış mevsimini sevmiyor, sevilecek mevsimse de. Bak Kaynaş'ta doğalgazlı varken ama nereye güzel. Gidiyordun karda yatırdığın yuvarlanıyordun, geliyordun çıkartıyordun. Ertesi gün kuruyordu zaten.
Evet, kuru.
Burada odada dört gün oldu kurumadı çamaşırlar. İndirdim ama kurumadı yani.
<clears throat>
Ay. Hadi konu bul.
Kaynaş da güzeldi. Oradaki ev.
Dur konuşacağım mı?
Hı?
Kaynaş'taki ev güzeldi ama benim apartman fobim var depremden beri ya. Deprem çok büyük travma yarattı bende.
Ama ve lakin işte o depremlerden sonra TOKİ'lerin değeri daha da arttı.
Ya TOKİ'lerin değeri artmış olabilir arkadaşlar. Bir de biz şey e, zemin katta oturuyoruz.
Sağlam.
Alt katımız bizim bodrum. Isınmayan tek daire böyle zemin katlar. Gene orada da üşüyordum ben ya. Şu an burada sıcak sıcak oldu.
Üşüyordum da işte onu tam yapamadık, kaloriferleri yaptıramadık.
Of, ne yapsak, geri mi gitsek? <laughs>
Şimdi Kaynaş'taki iş olasılığı Düzce'ye göre çok az.
Evet. Her neyse konu bu. İnsanlar sıkılacak izlerken. Ya bu arada iş bulamadığım için yapacak hobi buluyorum. Bana hobi önerileri de yazın.
Ben sana buldum işte battaniye.
Aa doğru. Battaniye öreceğim. Beklemede kalın. Bu arada çift kişilik bu yumuşacık battaniyeler oluyor. Onlardan yapacağım. <laughs> Kış gelmişken.
<laughs>
Tam böyle mevsimi. Ve tam T V battaniyesi olarak kullanılabilecek bir şey. Eyelinerım yamuk oldu. Çaktırmayın.
İsterseniz satabiliriz.
Ay satacağım zaten. Niye yapacağım ki? Stoklayacağım mı?
Yani.
Yani isteyen olursa sipariş alınır. Renk boyut belirtmeniz yeterli.
İp almaya gittiğimizde istersen iplerin hepsini tek tek fotoğrafını çekelim. İsteyen kişiye bak bu ipler var, bunlardan yapabiliriz gibisinden.
Evet Zekice.
Çünkü şey var ya, Dalmaçyalı gibi böyle karışık renkler.
Ya siyah beyaz olsun. İnek desenli bir şeyler yapmak istiyorum. Ben bu arada inek desenli her şeyi çok severim. Bakın şimdi size ne göstereceğim.
İnek mi?
Ne? Bakın çeyiz alışverişi yaparken aldırmıştım. <laughs> Çeyiz.
Öbürünü de göster.
<coughs> Öbürü hangisi? Ayıcı mı?
Ha, yıl dönümüsü.
Ay. Ama makyaj da yapmaya çalışıyorum. Durun göstereceğim. Aha şişim düştü. Bakın bu da yıldönümü hediyem. Kafasında bitkisi de vardı da.
Kediler.
Kedilerim yedi. Gerçek bitki koymuşlar. Yapay değil. O yüzden yediler. <laughs>
At gitsin. <laughs>
Hadi sen de şurada otur.
Dönsün kamerayı. Ha.
Sen de şöyle dur. Bundan sonra benim video arkadaşlarım arkadaşlar. Daha fazlası da var da ben peluş hayvan delisiyim bu arada. <coughs> Allah'ım. Şey, ee, bir tane rimel vardı onu. Heh, tamam buradaymış. Ha, hareketlerimin spastikliğine bakmayın. Cidden canım çok sıkılıyor ya. Çok hobisiz yapacak bir şey bulamadan kaldım. O yüzden bu haller.
Dur ben sobaya birazcık odun atayım.
Hani bu kömür gelecekti ya.
Evet, bugün gelecekti. Arayan soran yok.
Ana gözüm daldı. Ay. Ya bu arada videolarım uzun oluyor diye izlememezlik yapmayın. Ben edit yapmaktan nefret ediyorum. Hani edit derken kes, böl, araya bir şeyler ekle. Uğraşmaktan nefret ediyorum. Hala devam ediyorum. Belli bir süreden sonra video kendisi duruyor.
Bence durmuyordur.
Duruyor. otuz iki dakikadan sonra duruyor.
Temas etmeyin. Hala devam ediyor. yirmi dakika olmuş.
Aa nice. beş dakikamız daha var. Kendimce limit belirledim de. Bence ben bu videoyu e, çekim bitince direkt yüklemeye koyayım. Zaten yarın sabaha yüklenir. İzleyin ya. Ne güzel ilk videom beş yüz küsür izlenmiş. Diğerleri yüz yetmişte falan kalmış falan olmuş yani.
İşte o izleyen kısmını videonun başında demen gerekiyordu. Sonuna kadar insanlar izlemediğini de görmeyecekler.
Hello diye selam verdim. İzleyin işte. Sonuna kadar izleyecek olan insanlar vardır.
<laughs>
Canlarım benim. Şu barıştıktan sonraki first date'imizi de anlatayım mı?
Hayır.
Sansürlü.
Anlat.
Şimdi komik. Bunu niye sona bıraktım ya?
Bence onun başka videonun başında anlat.
Hayır.
Kimse
Konuya girdik bir kere. Sonuna kadar izleyen üç beş takipçim vardır. Çok eğlenceli, dinleyin. Biz ayrıldıktan sonra işte barıştık. First date'imiz. Oturuyoruz kafede. Ben asla lokum yiyemiyorum. Marshmallow, lokum, jelibon o tarz şeyler falan yaptırıyor bana.
kahvenin yanında ikram.
Kahvenin yanında getirdiler. Kahve içeceğim. Getirdiler bana. Dedim ki yiyemem sen ye. Enes dedi ki ye ya ne olacak falan. Dedim emin misin?
Evet dedi. Ben falan oldum yani, böyle bir değişik mimik yaptım.
Gözün
Gözlerimin içine bakarak bana tipini
bir şeyler dedi.
dedi.
Demedi.
Dedi.
Bir şeyler dedi.
Ondan sonra ben şuursuzca kahkaha atmaya başladım kafenin ortasında.
Kalk.
Sessiz sakin mekanın ortasında.
Enes'in ağzında lokum var.
Bunun ağzında lokum var. Bu gözükmüyor şu an. Tipini beğenmediği için kameraya gelmedi her neyse. Ondan sonra gülüyorum ve hunharca. Bir baktım camı siliyor. Ne yaptın cama dedim. Gülerken lokum tükürdü he, yaptı.
<laughs> Öyle mi yaptım?
Ne yaptın? Gülerek bunu söyledin. Cama tükürdüm dedim.
Ta <laughs> ses tonunu dedim ben.
Tükürük temizledim. <coughs> Ay öleceğim ya.
Kafedeki herkes bize bakıyordu.
Ve biz hala hani tanıştığımızdan beri o kafeye gidiyoruz. Adamlar hala bizden bıkmadı ve hala bizi kovmuyor. Hala aynı özgürlükle gidip orada oturabiliyoruz ya. Hani artık kafede çalışan kızlar falan bize şey böyle hani o kadar samimi olduk ki artık hani selamlaşmak değil de artık böyle bekliyoruz, hani çağırmıyoruz. Hani illaki bize bakarlar diye sıramızı falan bekliyoruz. Ya da bazen fazla öncelik gösteriyorlar. Buyurun ne alırdınız falan. Ama çok güzel insanlar orada. Hani çok statülü bir yer gibi ya. Çalışanlar çok sık değişmiyor.
Ya.
Çalışanlar sabit. Ne bileyim Las Presso ya da Starbucks gibi böyle kimse kimseye böyle şey yapmıyor.
Ya oralara da sevmiyorum. Mesela birisi demese o kafeye gidelim, ben gitmem.
Esra Erol mekanı değil. <laughs> Hı hı. Niye?
Ne bileyim.
Mesela nasıl bir yere gidersin?
Mesela A V M'nin önündeki yerler gibi olabilir.
A, kahve dükkanı da çok sarıyor. Oraya da çok gittik.
Sonra <clears throat> ne bileyim, öyle fazla kafe kültürüm yok. Biz önceden çocuklarla o şeyin etrafındakilere gidiyorduk. Anıt Park'ın etrafında.
Ya bu arada Düzce'de takipçilerim varsa çıkın gelin de okey atak ya. Ben çok pis yüz bir bağımlısıyım. Cidden bu arada.
Vakit önemsiz. Geliyoruz deyin yeter.
Aynen. Şöyle akşamüstü falan. Sarar yani. Bu arada şimdi sivilcelerime insanlar laf yapacak. Video çekmiştim ya ucuz ürünlerle falan diye. Benim ergenliğimden beri bakın yüzümün her yeri şöyle derin yaralar yüzüne hep iz kaldı. Linç atanı linçlerim arkadaşlar, zorbalayanı zorbalarım, asla utanmam.
Hı hı.
Ya çünkü hani neden bilmiyorum. Muhtemelen cildim yağlı benim. Onu da bilmiyorum ama. Muhtemelen o yüzden.
Şimdi e, sivil sivilce konusunda yani çoğu insan o sivilce durumdan geçiyor.
Hep derin derin sivilcelerim çıkar yani benim. Ya geçiyor ama bende artı ne var biliyor musun?
Kimisi kims evet işte ya onu söyleyecektim.
Ben sivilce bızıklamayı çok severim.
Sen çok uğraştığın için sivilcelerle iz kaldı.
Hii, çok oldu. Ya bir şey diyeyim mi?
Ben benim suratımda yani sivil sivilce tarlası gibiydi. İlaç kullandım. Bak iz yok.
Ya ben size çok saçma bir şey daha söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben kendimi sivilcesiz çok boş hissediyorum ya. Cidden kendimi çirkin hissediyorum sivilcem olmayınca.
Günde zaten yarım saat bana bir seans uyguluyor en az.
Sivilce sıkma şeysi. Ama cidden kendimi kötü hissediyorum ben sivilcesiz. Niye böyle?
Çünkü canım çok sıkılıyor.
Arkadaşlar ben çirkin olmayı seviyorum. Tamam mı?
Hayır.
Makyaj yaptığıma bakmayın. Ben çirkin olmayı seviyorum. O yüzden makyajsız gezmiyorum. Yersen.
Canın çok sıkıldığı için bir şey bulamayınca sivilcelerine sarıyorsun.
Aa, kirpik yapışmış. İyi.
Sivilcelere sarıyorsun.
Normalde gloss sürmem ama kırmızının üstünde çok güzel duruyor.
Aa, kokarca.
Onun sizi. Onlar satılıyormuş bu arada ya. Her neyse. Makyajım bitti.
Neyse biz o zaman tasma takım tahminlerini atalım.
Nasıl gözüküyorum bilmiyorum ama. Makyaj önerilerinizi, hobi önerilerinizi ve diğer videolarda ne anlatabilirim? Bütün fikirlerinizi bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın.